Tüm bilim ve kitap dostlarıma selam ve sevgilerimi ileterek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün sizlere uzun bir süredir planladığım kitap tanıtım çalışmamı aktaracağım. 2024 yılı itibariyle toplam sayfa sayısı 6200'ü bulan, yayınlanmış ve dağıtımda olan 25 kitaba ulaşmış bulunuyorum. Bu yoğun ve yorucu sürecin sonunda okuma ve yazma süresini biraz azaltarak bazı kitaplarımın gözden geçirilmiş ikinci baskılarını yaptık ve tanıtım dosyalarını hazırladık. Her ne kadar bu tanıtım metninde kitaplarımın listesi yayınlanma tarihine göre listelense de sizlere aktarırken ortalama olarak her okurun beklentisini karşılayacak, onu yormayacak, önerilen bir okuma sırasına göre kitaplarımı tanıtmaya çalışacağım. Eserlerin tamamını bütüncül olarak nitelendirmek gerekirse, multidisipliner bir bilim anlayışı ölçeğinde daha yaşanabilir bir dünya için sürdürülebilir bir ortak medeniyet öngörüsüyle adım attık ve ilerliyoruz. Konuların ana teması ise bilim, kültür, sanat, edebiyat, felsefe, sosyoloji, bireysel ahlak, toplumsal etik, hukuk, insan, hak, hürriyet ve ödevleri, aidiyetler, inançlar. Bu konuları ise makale, deneme, hece şiiri, roman, anı, öykü, mektup, özdeyiş, tarım, sanayi, teknoloji, metodoloji, araştırma ve nakil yazıları normunda yazıya dökmüş bulunmaktayım. Temel misyonum ise yeryüzünde ahlak ve adaletin yüceltilmesi, özgür ve mutlu toplumların refah içinde birlikte yaşamasının sağlanması, dürüstlüğü her şeyin merkezine koyarak üreten ve paylaşan toplumların egemen olmasıdır.
Faydacı, aydınlanmacı, çoğulcu, toplumcu, uzlaşmacı, dayanışmacı, teşkilatlı, sistematik bir medeniyet modelini öngörerek adım attık. Emperyalizme, kapitalizme ve despotizme karşı dururken elbette maddenin, materyalizmin de kulu ve kölesi olmayacağız. Özgürlük, özgünlük ve özerklik derken dengeyi de iyi ayarlamak gerekiyor. Özgürlük özlemi ve beklentisi, güvenlik, refah, dayanışma, huzur ve muhabbet kalitemizi de düşürmemesi gerekiyor. Kitapları temin etmek isteyenler için şu ön bilgiyi de verelim. Kitaplarımın hepsi topluca bir kitapçı ve satış sitesinde olmayabilir. www.arm.web.tr/kitapları kişisel web site adresimde temin noktaları hakkında bilgi vardır. Ayrıca yayıncılardan da temin edilebilir. Her ne kadar öneri ve öncelik sırasını sizlere iletmiş olsam da ihtiyacınız ve merakınız olan eserden okumaya başlayabilirsiniz. Kısa bir girişten sonra kitaplarım hakkında özet bilgiler vermeye başlayayım. Birinci kitap, Özlem Yüklü Anıların İzinde. Farklı zaman ve mekanlarda yaşadığımız, tanık olduğumuz olayları günümüze de bir ders verebilecek nitelikte konuşma diliyle anlatmaya çalıştım. Tarihi, turistik ve nostaljik bir hatıra yazılarının ötesinde sosyal bir gerçeklikle yüzleşebileceğimiz anlatımlara tanık olacaksınız. Yaşanmış her olay bize geçmişten bir şeyler fısıldıyor. Günümüze anlam katıyor ve geleceğe dair öneriler üretiyor. İkinci kitap, Anadolu Ortak Aşk Medeniyeti. Bu kitap toplumsal gerçekleri roman kurgusu şeklinde aktaran bir eserdir. Farklı kimlik, inanç ve aidiyetlere sahip insanları demokratik, laik bir devlet düzleminde birlikte yaşam arayışları amacıyla bir araya getirdim. Müzakere ve tartışmalar herkesi ortak bir noktada buluşturdu. Trabzon limanından başlayan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde biten bir gemi yolculuğunu konu alan bu romanda, kahramanlar ayrıca yaşanılabilir bir dünya düzeni nasıl olmalı sorusuna da cevap arıyor. Ayrıca bu roman kurgusunun farklı bir anlatımı da Ve İnsan Uyanırsa adlı kitabımdadır. Üçüncü kitap, MutluKö.
Doğal ve ortak yaşam mücadelesi alt başlığı ile yazmış olduğum bu kitap, tarımsal fütüristik bir kurguyu içermektedir. Kısa ve öz anlatımlarla modern tarımsal üretim, ortak yaşam kültürü, çok ortaklı girişimcilik, işletmecilik, gıda işleme sistemleri, pazarlama teknikleri, turizm yatırımları alanlarında örnek bir yatırım tasarımını içermektedir. İster 500 metrekare olsun, isterse 5000 dönümlük bir arazi yatırımı, bu küçük ama büyük idealler barındıran kitaptan çok şeyler öğreneceksiniz. Dördüncü kitap, Aşı, Tohum ve Maya. Bilim, mantık, etik ve adalet için Aşı, Tohum ve Maya adıyla okurla buluşturduğumuz bu eser, okuruna aşı, tohum ve maya olma aşkıyla yola çıkmıştır. Toplumsal denemeler, özdeyişler ve yazarıyla yapılan 3 söyleşiyi içeren bu eser, soru ve sorunlara kalıcı ve akıcı bir dille cevap aramaya odaklanmıştır. Beşinci kitap, Kurgusal Mektuplar. Kitabın adının ayrıca üst ve alt başlığı da bulunmaktadır. Kurgusal mektuplar geçmişe, bugüne ve geleceğe seslenmektedir. Hüzünlü, neşeli ve bilgi yüklü mektuplardır. Okudukça satır aralarında kendinizi, çevrenizi ve tanıdıklarınızı bulacak, bu kurgusal mektupların muhataplarına ulaşmasını arzu edeceksiniz. Altıncı kitap, Suya ve Sabuna Dokunan Yazılar. 9 farklı alanda zihin açıcı, bilgilendirici, sorgulayıcı deneme yazılarının buluştuğu bu eserde, insanlık ve yurttaşlık bilinciyle suya ve sabuna dokunan bir mana atmosferinde gezindiğinizi hissedeceksiniz. Kitaplarımın en son bölümünde her yeni kitapta güncellenen, önerilen başucu kaynak kitap listesini bulabilirsiniz. 7. kitap, Bahar Esintileri. Gerçeğe ve geleceğe olan özlemimizi yansıttığımız Bahar Esintileri adlı kitabımda özdeyiş, deneme, hece şiiri ve güzel sözler bölümlerinde duygu ve düşüncelerinize kelime ve kavramlarla yeni güzergahlar sunacaktır. Aradığınız hakikat ve gerçekliğin sizleri nerede beklediğini bilemezsiniz. Okumaya, araştırmaya, keşfe ve yürüyüşe devam.
8. Kitap En Güzele Yürümek. Genişletilmiş ikinci baskısı yapılan bu eser, toplum olarak düştüğümüz yerden kalkmanın yol işaretlerini verme çabasındadır. Birbirinden bağımsız 7 bölümde yer alan duygu, düşünce, öneri ve öngörüler daha iyi bir insan, daha organize bir toplum modeline vurgular yapmaktadır. Özdeyişler, denemeler, kitap inceleme yazıları, alıntı yazı ve sözler, önerilen kaynak kitaplar ve en güzele yürümek uğruna bir kurgusal anlatım içermektedir. 9. Kitap Hukuk Aşkı. Yeni bir anayasa özlemi alt başlığı ile güncellenerek ikinci baskısını yapan kitabım, toplumsal hukuk bilincine artı ve olumlu değerler katma aşkı ile okuyucularını bekliyor. Profesör Doktor Sami Selçuk hocamızın sunuş yazısı ile girizgah yapan bu eser, kapsamlı bir yeni anayasa önerisi, ceza hukuku içerikli bir kurgusal roman, denemeler, özdeyişler, şiirler, alıntı yazı ve sözlerden oluşan 7 bölümü içermektedir. 10. Kitap Çalışma Atölyemiz. Bu kitabımın MutluKö kurgusal romanımla birlikte okunması önerilir. Önerilen ve özlenen bir toplumsal medeniyet altyapısında bilim, sanayi, teknoloji, metodoloji ve üretim olmaması mümkün değildi. Bağımsız olmak, ayakta kalmak, toplumun huzurunu, güvenliğini, devamlılığını ve refahını sağlamak için üretimi özendirmek ve başarmak zorundayız. İşte bu amaçla üretim, bakım, onarım, ARGE, ürge ve planlama ile ilgili kişi ve kurumların başvuru kitabı olacak nitelikte bir eser hazırladım. Çalışma Atölyemiz adlı kitabım bir hobi atölyesine sağlayabileceği katkıların yanında seri üretim yapan bir sanayi işletmesine de sunabileceği çokça faydayı barındırmaktadır. Zamanlama, planlama, verimlilik, kalite ve iş ahlakı bu süreçlerin vazgeçilmez unsurlarıdır. Bu alanlara yaptığımız dokunuşlar mevcut düzeyinizi daha da yükseltecektir. 11. Kitap Ayağa Kalk Anadolu. Anayasa önerimizin bir önceki metnini de içeren bu eser, toplumca bizleri ayağa kaldırması, şahlandırması için moral ve motivasyon desteği sunan makale, özdeyiş ve sözlerden oluşmaktadır. 12. Kitap Ayağa Kalk Adalet. İnsana ve doğaya saygı için Ayağa Kalk Adalet sloganıyla toplumsal bir misyon yüklenen kitabım 9 kıtalık Ayağa Kalk Adalet adlı hece şiirimle başlamaktadır. Denemeler, özdeyişler, şiirler, alıntı yazılar ve sözlerle devam eden anlatımlar 5. bölümde bir ceza yargılamasında kurgusal savunma örneğiyle son bulmaktadır.
13. Kitap Ayağa Kalk İnsanlık. Ayağa Kalk serisinin üçüncüsü olan bu kitap, ahlak, adalet ve siyaset yazılarından oluşmaktadır. İnanç, düşünce, beklenti, özlem ve tutku gibi farklılıklarımızı zorlamadan insan olma ortak paydasında buluşamıyorsak, her varlık için bu gezegenin cehennem ve zindana dönüşeceğini vurgulayan bu eserimde farklı olarak ahlak, adalet ve maneviyat öğretilerini merkeze alıp siyaset anlayışıyla buluşturmaya odaklandım. 14. Kitap Özdeyişler. 532 sayfa ile en hacimli kitabım olan Özdeyişler, ahengimiz, akordumuz, nefesimiz olmak için taliplilerini gözlemektedir. Kısa ve öz anlatımlarla zihinsel üretim örnekleri içeren aforizmalar 5 bölüm halinde okurlarıyla buluşuyor. 15. Kitap Kitap İnceleme Yazıları. Hangi alanlarda hangi kitapları neden okumalıyım sorusunun cevabını arayanlar için rehber bir kitap hazırladım. Kitabı uygun ve hızlı bir şekilde temin edip en azından bununla okumaya başlamanız toplumsal faydaya katkı sağlayacaktır. Yaklaşık 40 yıldır okuduğum farklı alanlardaki kitaplardan vaktim oldukça kitap inceleme yazıları hazırlayıp yayınladım. Farklı eser ve platformlarda yayınlanan bu inceleme yazılarından seçtiklerimi bir araya getirerek kitap tercihi ve okuma kültürümüze farklı bir renk katmayı amaçladım. İnceleme yazılarımda kitaptan yakaladığım ruhu, bilinci, farkındalığı, heyecanı, yeniliği kendi üslubumla aktarmaya çalıştım. Yazılarımda kitaplardan alıntı ve özet çıkarma yöntemini tercih etmedim. O bilgiyi okurun kendisine bıraktım. Her bir yazı birbirinden bağımsız bir makale gibidir. Yazıları 9 farklı bölümde tasnifledim ki anlatım ve konu bütünlüğü bozulmasın. Bu eser kitapların özetleri olmasa da anlatımlarının amacı, ruhu ve kapsamı hakkında ipuçları verir, okurda ilgi uyandırarak okumaya özendirir. Mutluluk, huzur, barış, sevgi, güven, empati, özgüven, bilim ve yüksek bilinç için ortak bir medeniyeti sağlam temeller üzerine kurabilmek adına farklı alanlarda ve sürekli kitap okunmasını öneriyorum. 16. Kitap Adalet Sevdam Benim. İnsanlık Hakikat Güneşini Arıyor üst başlığıyla yayımlanan bu kitabım, hukuk içerikli bir kurgusal roman ile başlamaktadır. Kitabın ikinci baskısı yapılmıştır. Demokratik hukuk devleti ve ceza hukukunun genel ilkeleri konusunda kaynak olabilecek bilgiler sunulmaktadır. Pratik metodolojiye suç tespit filtresi tablosuyla da sıra dışı bir hukuk uygulaması eklenmiştir.
17. Kitap ve İnsan Uyanınca. Aldanma ve aldatmaktan arınıp ve insan uyanınca neler olmaz, neleri yapmaz değil mi? Düşünür ve düşler insan. Düşlerinin peşine düşer. Bazen ayağa kalkar, bazen düşer. Bir ideal, bir tutkudur onun için. Yaşamanın, nefes almanın gayesi olmuştur. Toplumsal bir kurgu içeren bu kitabım, birlikte yaşam kültürüne hizmet etmek için Anadolu'nun farklı zaman ve coğrafyalarında aidiyet geliştiren kimlikleri buluşturma ve konuşturma yoluyla birlik, barış, mutluluk ve dayanışma arayışlarına odaklanmıştır. 18. Kitap Organize Toplum. Donanımlı birey, verimli yaşam, güvenli dünya ilkeleriyle yazmış olduğum bu kitap, apartman yönetimi, yerel yönetimler, dernek yönetimi, anayasal devlet, uluslararası yönetim konularında kural, ilke ve sistem arayışlarına öneriler sunmaktadır. 19. Kitap Nostalji Armanı. Tanık olduğum ve bizzat yaşadığım olayları anılar ve öyküler türünde yazılı hale getirdim. Zaman zaman düşüneceksiniz, hüzünleneceksiniz ve kızacaksınız. Anılar size doğru yanlış, faydalı zararlı kıyaslamasında belki de kalıcı mantık ölçüleri kazandıracak. Deneyimlerimi anı yazılarıyla sizlere aktardım. Özlem Yüklü Anıların İzinde adlı kitabım bu eserin daha kapsamlısıdır. 20. Kitap Hece Hece Şiir Dünyam. Hece şiirlerimden yapmış olduğum seçkileri sevgi iklimi, edebi esintiler, adalet bilinci, atışmalar ve toplumun kalbine başlıklı 5 bölüm halinde bir araya getirdim. Makale, öykü, anı, roman, mektup, denemelerin yanı sıra hece şiiri formunda mesaj aktarımı da toplumsal bir gereklilik olarak kabul görmektedir. 21. Kitap Türküler bizi söyler, şarkılar bizi özler. Yazarlık çalışmalarımda bilimci, mantıkçı, toplumcu, toplumsal faydacı davranmaya ve evrensel geçerliliği olmasını arzu ettiğimiz öngörülerle yola çıktım. Edindiğim birikimleri farklı ifade sanatları ile kitaplaştırarak tüm insanlığın istifadesine sundum. Bu anlatımlarım kağıda deneme, özdeyiş, şiir, öykü, roman ve inceleme yazıları olarak yansıdı. Bu sosyal üretim serüvenimize sanat dünyamızdan da bir şeyler katmazsak bir tuğlamız eksik kalacaktı.
Multidisipliner bilimsel bir anlayışla insanın beden, ruh ve beynine hitap edeceksek bu çeşitlilikte müzik ve sanat da yer almalıydı. Bu amaçla müzik harmanı oluşturdum. Zamanla ikinci cildini de hazırlayabilirim. Her eserin üzerine eklediğimiz kare kod ile internete bağlı olan telefonunuzdaki kamera veya herhangi bir QR kod okuyucu uygulamaya okutarak ilgili eseri video olarak da izleyebileceksiniz. Kitabı okuduğunuzda neşe, hüzün, tefekkür ikliminde dolaşacak, gönlünüzün ve zihin dünyanızın akordunu yeniden ayarlamış olacaksınız. Melodilerde her insan derdine, düşüncesine, inancına, hayattan beklentisine göre bir mesaj bulabilir. Türküler, şarkılar bize birlik, beraberlik, inanç, sevgi, aşk, hüzün, umut, cesaret dolu ve duygulu mesajlar sunmaktadır. Bu eserle ayrıca bilim, kültür, düşünce ve teknoloji dünyamızı bir sanat molası ile taçlandırmak istiyoruz. Öncelikli misyonumuz yıkılan sevgi kalesinin onarılmasına, kirlenen muhabbet pınarının arındırılmasına bir nebze olsun katkı sağlamak. Sanata saygı ve vefamız umarım toplumsal bir mayaya dönüşür. 22. Kitap Güzergah Arayışı. Eski Köye Yeni Adet alt başlığıyla yayınlanan bu eserimize Profesör Doktor Mustafa Tören Yücel hocamız sunuş yazısı kaleme almıştır. Ayrıca kitabın baskı öncesinde tamamını okuyarak öneriler sunmuşlardır. Kitabımız hukuk, ahlak, adalet, felsefe, bilim, medeniyet ve muhabbet yazıları içermektedir. 23. Kitap Bu şiirde özne sensin. Hece şiirlerimden oluşan bu eser 5 bölüm olarak hazırlanmıştır. Hece Hece Şiir Dünyam adlı eserim bunun daha kapsamlı halidir. 24. Kitap Yaşam Donanımları. Dünya insanına açık büfe düşünceler mottosuyla hazırlamış olduğum bu eserde 6 farklı bölümde deneme yazılarını buluşturdum. Uyumlu, mutlu, birlikte yaşam, inovatif, düzenli yaşam, verimli, güvenli, organize yaşam, sağlıklı yaşam, bilim, sanat, kültürel yaşam başlıklarıyla okuyucularımıza faydalı reçeteler sunmaya çalıştım. 25. Kitap Yaşam Merdiveni. Soru ve sorunlara kilit taşı düşünceler sunumuyla hazırlamış olduğum bu eser, bu yolculuktaki ilk çalışmamdır. Yaşam Merdiveni aynı zamanda bir medeniyet yolculuğu, bir uygarlık arayışıdır. Bireysel gelişim, toplumsal gelişim, düşünsel gelişim, yönetimsel gelişim başlıkları ile yazmış olduğum denemeler, edebiyatı felsefe ve sosyoloji ile buluşturmuştur.
Kitapların hepsini okuyabilmek uzun ve yorucu bir süreçtir. Okuduklarınızı kitap satış ve tanıtım sitelerinde yorumlamanızdan, öneri sunmanızdan, başka okurlara da ulaştırmanızdan mutluluk duyarım. En içten dileklerimle Ali Rıza Malkoç.